Boğaziçi ön görünümünde dediler, yapı kayıt belgelerini iptal ettiler. İmar barışından faydalanarak resmiyet kazanan yapıları yeniden kaçak durumuna düştü.
Vallahi çözülecek dediler bize. Biz de ona göre sevindik.
İmar barışı tapu bekleyen vatandaşların dertlerine derman olacaktı. Ta ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anayasa Mahkemesi'ne başvurusuna kadar. Cumhuriyet Halk Partisi Boğaziçi öngörünümlü binaların, Boğaziçi öngörünümlü mahallelerdeki binaların imar barışına girmemesi konusunda Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulundu. Anayasa Mahkemesi de bu talebe olumlu yanıt verdi ama tapu bekleyen vatandaşların hayallerini suya düşürdü.
Yaklaşık olarak benim e, hesaplamalarıma göre elli bin tane yapı kayıt belgesini ilgilendiren bir iptal söz konusu. Şu an bu yapılar e, eski statülerindeki gibi kaçak yapı statüsüne düşmüş durumda.
C H P düzenlemenin iptali istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne iki yıl önce başvurmuştu. O başvuruda karar geçtiğimiz cuma günü çıktı. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu düzenlemenin Boğaziçi Kanunu ve çevrenin korunması hakkına aykırı olduğu konusunda görüş birliğine vardı.
Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok. Milletin bize verdiği görev bu kardeşim.
Yine Cumhuriyet Halk Partisi Boğaziçi öngörünüm alanlarında imar barışı uygulamasının iptaline yönelik Anayasa Mahkemesi'nden böyle bir karar çıkarılmasına neden oldu açıkçası.
İmar barışı otuz bir Aralık iki bin on yedi tarihine kadar yapılan yapıları kapsıyordu. Bu tarihten sonra yapılan yapılar bir imar barışına başvuramıyorlardı. Vatandaşlar bir yapı kayıt belgesi alıyordu imar barışına başvurduklarında ve binalarındaki tadilat, tamirat işlemlerini bu belgeyle yaptırabiliyorlardı. Çünkü onlara bir resmiyet kazandırıyordu.
Her bina on beş yirmi milyar lira civarında ödemeler yapıldı ve bununla alakalı da hukuki olarak e, altyapılar oluşturuldu. Binaların tadilatı, güçlendirilmesi, çatı tamiri, mantolama, ısı yalıtımı vesaire bunlarla ilgili herkes bir takım çalışmalar yaptı.
Hacı amca hemen arkamızda bulunan bu binayı seksen yedi yılında yaptı. O tarihten itibaren elektriği var, doğalgazı var, suyu var. Vergilerini ödedi, emlak vergilerini ödedi, çevre temizlik vergilerini ödedi. Yıllardır beklediği tapusuna bir türlü kavuşamadı.
Ya elektriği, doğalgazı hepsini benim öyle sorunumuz yok. Hepsi ayrılmıştı, saatimiz, şuyumuz, buyumuz. E, çok güzel sevindik. Şimdi de diyorduk ki biz bunu güçlendirme yapalım. Nasıl imar barışını yaptırdık. Şimdi tamamen e, mahvolduk yani. Bunu bir an önce çare...
Güçlendirme mi yapacak?
Efendim? Ya güçlendirme yapacağız.
Güçlendirme mi yapacak?
Şimdi imar barışını yapacağız, güçlendirme. Şimdi hiçbir şey yapacak çaremiz yok.
Konuyla ilgili Akit T V'ye açıklamalarda bulunan Gencay Çiftci, yapı kayıt belgelerinin Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmesinin büyük bir haksızlık olduğunu söyledi.
Burada hakikaten ciddi bir haksızlık olduğunu düşünüyorum.
E, bu bölgedeki insanların da bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içinde olduğu gibi e, imar barışı kapsamında yasal haklarını, barınma haklarının e, muhafaza edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının geri dönüşü bulunmuyor. Kararın değişmesi mümkün değil. Alternatif çözümleri anlatan Gencay Çiftci, iki bin dokuz yüz altmış sayılı Boğaziçi İmar Kanunu'nda yapılacak değişikliklerle çözülebileceğini ifade etti.
Yani şu an Anayasa Mahkemesi tarafından e, hükümsüz hale getirilen belgelerin iki bin dokuz yüz altmış sayılı Boğaziçi İmar Kanunu'nda yapılacak tadilatlarla tekrar eski hüviyetlerine kavuşturulabileceğini düşünüyorum.
Anayasa Mahkemesi'nin kararı Boğaziçi öngörünümündeki üç ilçe kırk mahalleyi kapsıyor.
Şimdi buradan e, biz öngörümüzdeyiz ya, denize mesela beş yüz metre veya yüz metre, bizimkisi bir kilometreden de fazla. Yani göğden başka bir şey görükmüyor.
Bu da yaklaşık elli bin kişinin konutunu kaçak statüsüne döndürüyor. İmar barışıyla umutları filizlenmişti. Artık eski evlerini tadilat yapabilecekler, yarın ne olacağım endişesinden kurtulacaklardı. Haberi duyan kulaklarına inanamadı.
Almış mıydınız yapı kayıt belgesi?
Yapı kayıt belgesi var.
Ne kadar para ödediniz?
Ee, on altı milyon lira.
on altı bin lira ödediniz. Şimdi ne yapacaksınız? İptal oldu.
İptal mi oldu? Haberimiz yok.
İmar barışıyla imar affının sürekli karıştırıldığını söyleyen gayrimenkul uzmanı Gencay Çiftci, iki uygulama arasındaki farkı anlattı. İmar barışının yeni yapılaşmalara izin vermediğini söyledi.
İmar barışı Boğaziçi bölgesinde ve kanunun çıktığı bütün alanlarda ekstradan bir konut ve yapılaşmaya izin vermiyor. Dolayısıyla e, imar barışı Cumhuriyet Halk Partisi'nin iddia ettiği gibi, Anayasa Mahkemesi'ne müracaat dilekçesinde verdiği gibi Boğaziçi'nin silüetini bozmaya dönük değil, tam aksine onun ıslah edilmesi, daha iyi hale getirilmesi esası üzerinden çıkmış bir kanun.
Tapumuzu istiyoruz.